Selamun aleyküm. Portakallı he. Lan tablet düştü, para girecek bize valla. Anladık, selamun aleyküm. Anladık kardeş, portakallı. Hemen açalım gazozumuzu. Eh. Aç aç açtık. Gel gel gel. <coughs> Gördük gördük. <coughs> Kusura lan. Fışkıracak valla. Hadi. Açılmıyor kavat. Lan hadi lan. Hadi. Heh, açıldı. <clears throat> Elim bey pazarı oldu lan. Haydi. Atıyoruz. Atıyoruz. <clears throat> Attık. Lan. <laughs> Allah'ım. Annem ağzıma edecek. <laughs> Hayır. Olamaz. Her yer gitti be. Abi şuraya bakın ya. Her yer darma duman pinçik. <clears throat> Buranın temizliği bana kalıyor.
Mısın lan? Sen manyak mısın?
Annem namaz kılıyor.
Kim arıyorsun sen öyle?
Hemen temizlemem lazım.
Ne yapıyorsun sen şimdi? Baban gelirse söyleyeceğim seni.
Allahu Ekber. Allah, annem beni öldürecek. Evet, içelim bakalım. Ah. Hadi tadı nasıl bakalım acaba.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.